Herkes söylüyor, kimse dinlemiyordu. Hakkın kimde olduğunu aramakla uğraşanlar çok mudur zannedersin? İnsanlar tuhaftır. Fena bir şey yapmakta olduklarını hissedecek olurlarsa mutlaka en evvel vicdanlarını susturacak bir sebep bulurlar. Ve aşka kin kadar yakın bir his yoktur. Aman ya Rabbi! Sevmek bu muydu? İnsanı sanki bir mengene içinde sıkıp sıkıp birisinin ayakları altına ezik, bitik, can çekişerek atmak isteyen bu öldürücü şey, sevmek bu muydu? İnsan kederli ve sevinçli zamanlarında kalbinin tahammülünden fazlasını diğer hassas bir kalple taksim etmek ister. Gel gör ki işte herkes söylüyor ama kimse dinlemiyor.